Bir dopamin detoksu ne kadar sürer diyorsan yanlış soruyu soruyorsun. Ama bu senin suçun değil. YouTube'da dopamin detoksunu çok yanlış anlatıyorlar. Hem de bayağı yani. 2,5 yıldır dopamin detoksuyla uğraşan ve şu an %100'e yakın dopamin detokslu bir hayat yaşayan birisi olarak dopamin detoksunun öyle bir gün ya da bir hafta sürmediğini söyleyebilirim. Şimdi dopamin detoksuyla amacımız şu. Daha mutlu olman, hani zararlı anlık haz aktivitelerini atarak, diğer videomda zaten anlatıyorum dopamin sistemini, ve daha üretken olmak. Aynı zamanda hani anlık haz aktivitelerini attığımızda sonuçta gün içerisinde bir zaman açılıyor ve oraya da üretken aktiviteleri koyuyoruz ve hedeflerimize ulaşıyoruz. Daha başarılı bir hayat inşa ediyoruz. Aynı zamanda en önemlisi bence daha mutlu bir hayat inşa ediyoruz. Yani nerede anlıyorsun? Sadece fazla anlık haz aktivitesi yapan insanların hayatlarına bak. Sadece başarı anlamında değil yani. Genel olarak böyle mutlu değiller gibi. Ve belli oluyor neredeyse. Yani hiçbir enerjileri yok. Yani konuşma tonlarında böyle bir değişiklik yok, bir şey yok. Ve bir de dopamin detokslu hayatlar yaşayan insanlara bak. Yani çok fazla anlık haz aktivitesi yapmayan. Bunlar ya resmen enerjiyle dolu. <laughs> Direkt ben fen sınıfında okuyordum işte lisede. Dopamin detoksuz hayatı yaşayan bendim ya. Burada kısacası oyuncuydum komple. Ve sınıftaki inekler, yani inek dediğimiz kişiler, fazla çalışanlar, dopamin detokslu hayat yaşayan insanlar. Ya benden daha mutlu oldukları böyle her saniye belli oluyordu. Öyle söyleyeyim. Direkt hani ben ölü gibi kalıyordum ya onların yanında. Neyse kısacası lafı gevelemeyeceğim. Başarılı, üretken ve mutlu bir hayat inşa etmek istiyorsan hayat boyu dopamin detoksunda olman gerekiyor. Yani bunu nasıl yapacaksın? Faydalı dopamin aktivitelerini hayatından çıkarmayarak tabii ki de. Çünkü internetten anlatılan dopamin detoksunda işte arkadaşlarınla görüşme deniyor. Lezzetli şeyler yemek yok deniyor. İnterneti hiç kullanmak yok deniyor. Bazıları hatta çalışmak yok diyor yani düşün. Bunların hiçbiri dopamin detoksunda yasak olan aktivitelere dahil değil. Başarılı ve mutlu bir hayat inşa etmek istiyorsan kalıcı bir dopamin detoksuna ihtiyacın var. Yani dopamin detoksu ne kadar sürüyor sorusu bayağı yanlış oluyor. Çünkü yani bütün hayat boyu sürüyor. Yani bütün hayatın boyunca böyle yaşamak istiyorsun. Ama o dediğim gibi internette anlatılan gibi değil. İşte arkadaşlarınla görüşmek yok. Sadece hani boş boş durabilirsin ve böyle çalışabilirsin falan. Böyle bir şey tabii ki de yok. Yani başta bu arada çok sıkıcı gelecek. Yani bütün hayatımız boyunca nasıl öyle yaşayacağız ya? Ya ben 2,5 yıldır öyle yaşıyorum. Yani çok dopamin aktivitesi yaptığım günler oluyordu. 2024 yılında, 2023 yılında vesaire. O günlerde böyle farkı hissediyordum yani. Ne kadar mutsuz hissettiğimi, ne kadar boş hissettiğimi. Başta zaten öyle olacak yani. Kalıcı dopamin detoksuna girdiğinde bitsin diye bakacaksın ya. İşte hani bir haftada bitirsek olmuyor mu ya? Bir günde bitirsek olmuyor mu? Ya bir haftada bitirirsen o hayatın böyle meyvelerini aldığın güne hiçbir zaman ulaşamazsın yani. Bu hayatla mutlu olman yaklaşık 2 hafta sürüyor sanırım. Yani dopamin sistemini tedavi etmen 2 hafta sürüyor. 2 haftadan sonra kısası hani yukarı doğru gitmeye başlayacak hayat enerjin, mutluluğun vesaire. İlk 2 hafta boyunca şöyle olacak. Sonrasında tekrardan artacak ama o artışı insanlar tabii ki de bekleyemiyor yani çok doğal bir şey bu. Ama yani şunu soruyorum, hani şu anki hayatından devam etmek istiyor musun? Yani şu an böyle teknolojiler tarafından yönetilen, anlık haz aktiviteleri tarafından yönetilen, mutsuz ve üretken olmayan hayatından devam etmek istiyor musun? Yani eğer cevap hayırsa yani bu zor süreçten geçmek zorundayız.
Yani şu an bütün hayat boyu dopamin detoksu fikri seni korkutuyorsa böyle ya da böyle acınası bir hayat olarak görüyorsan ya anlıyorum. Hani tabii ki de ben de hani 2021 yılında falan söyleseler bana da ben de böyle acınası bir hayat derim herhalde. Ama şu an biliyorum ya gerçekten o hayatı yaşıyorum ya şu an. Yani bildiğin yani neredeyse hiç anlık haz aktivitesi yapmıyorum ve oyun oynamıyorum, sosyal medya kullanmıyorum. Porno, mastürbasyon, alkol, sigara zaten yok. Dizi izlemiyorum, film izlemiyorum ve ya insanların böyle %99'undan hani mutlu olduğumu söyleyebilirim ben. Çünkü sadece bir bak yani insanlar hani her an mutlu olmak için teknolojiye ihtiyaçları var. Benim yok. Yani ben direkt hani bir yerden bir yere giderken, yemek yerken, spor yaparken vesaire yani direkt genelde bir şey izlemiyorum ya. Bildiğin hani telefonumu almıyorum bile genelden dışarı çıkarken. Yani çünkü direkt hani mutluyum yani doğal olarak. Hani anlık haz aktivitelerine ihtiyacım yok. Hani mutlu olmak için ekstradan. Ki hani onlar da mutlu etmiyor yani bakma da uzun vadede mutsuz ediyorlar. Sadece bak ya çünkü yani ekran süresi fazla olan insanlara bak ya. Belki sen hani bunlardan birisin. Yani mutlu değilsiniz yani, anladın mı? Hani mutlu etmiyor yani insan hani bu fazla ekran kullanmak vesaire ve o yüzden mümkün olduğu kadar bu anlık haz aktivitelerini kısmamız gerekiyor. Zaten kalıcı dopamin detoksunda olayı oluyor. Yani kısacası bu detoksa başla. Başta bu arada başarısız olduğun günler çok olacak ve özellikle 2 hafta sonrasında, yani 3. hafta ve sonrasında aradaki farkı çok daha iyi göreceksin. Yani böyle anlık haz aktiviteleri tarafından yönetilen günlerle dopamin detoksuz günler arasındaki farkı yani çok daha iyi bir şekilde göreceksin. Yani bir haftalık bir detoks veya bir günlük bir detoks hiçbir şey değiştirmez hayatında. Yani tam tersi yani sadece o kötü olan şeyleri tecrübe edersin. Tamam yani iyi olanı da tecrübe edebilirsin. Bazı insanlar hani direkt ilk günlerden itibaren mutlu olmaya başlıyorlar dopamin detoksuyla. Ki o insanlar için bile mantık olarak hani neden <laughs> devam ettirmelisin yani bu süreci. Ki hani atıyorum diyorsun ki %100 dopamin detoksu yapmak istemiyorum yani böyle bir tane anlık haz aktivitemi korumak istiyorum yani. Atıyorum hani dizi izlemeyi çok seviyorum. İşte şu oyunu oynamayı çok seviyorum. Yani tamam bunu koruyabilirsin. Hani gün sonunda böyle dengeli olmak üzere, dengeli dediğim tabii böyle 6-7 saat falan değil. Böyle 1 saat 2 saat olacak şekilde yapabilirsin. Ve bu 1 saat 2 saat gerçekten hani şu anki o aktiviteyi 6 saat 7 saat yapışına göre çok daha fazla zevk verecek. Yani sadece dene ve gör ya, öyle söyleyeyim. Yani şu an inanmayabilirsin yani sadece hani dene ve gör. Yani ben de inanmazdım yani. 2022 yılından önce hani bu videoyu görseydim böyle gülüp geçerdim herhalde ya. Hani ha, aynen kanka işte ders çalışarak hani hayatını öldürmeye devam ederdim. Ki sadece ders çalışmak bile değil. Veya bir iş üzerine uğraşmak. Başka bir ton şey var yani, sağlıklı aktivite var yapabileceğin. 30 gün içerisinde kalıcı dopamin detoksuyla hayatını değiştirmek istiyorsan aşağıdaki linke tıklayıp kursuma göz at ve dopamin detoksuyla alakalı soruların varsa mutlaka ya yorum olarak yaz. Ya yorumlara cevap yazacağım yani hepsine. Ya hepsine cevap yazacağım yorumlarını ya da yorum üzerine video çekeceğim. Öyle düşün. Yani gerçekten bütün hani sorularını ve sadece sorularını değil yani yaşadığın sorunları da anlat yani bildiğin. Hani gün içerisinde neyle karşılaşıyorsun vesaire. En böyle hani otistik detayına kadar anlatabilirsin. Neyse kendine iyi bak. Hayatını değiştirmeye bir dopamin detoksu kadar uzaktasın.